Herkese merhaba sevgili arkadaşlar ve öncelikle de geçmiş olsun. Çok fazlasıyla YouTube'da yayınlar yapıyoruz. Evet, bilim insanlarımız da çıkıp açıklama yapıyor. Coğrafi astrolojiyi çok sevdiğimi her zaman paylaşıyorum. Özellikle her ay gün gün üzgünüm dedim bu ay yazarken 15 Eylül'de sevgili arkadaşlar sismik hareket olarak çalışır. Ege Marmara arası, Kayseri Erzurum arası sıkıntılı durmaktadır diye de 10 Eylül'de paylaştık. Şimdi herkese geçmiş olsun. Bundan sonra çok dikkatli olmak lazım. Özellikle yeni girdiğimiz solar return döngümüz, gireceğimiz 2024-2025 arasında yaptığımız öngörülerimiz Ekim 2025'e kadar halen geçerlidir sevgili arkadaşlar. Ki bu yıl 12. 8. ev 2026-2027 keza yine 12. ev vurgusu olacak. Aslan Kova aksı tutulmalarına 2024'ten beri anlatıyorum sevgili arkadaşlar. YouTube'da 10 Mayıs 2024'te çok fazlasıyla yayınlar yaptık. Onun için astroloji istatistiksel bir ilimdir. Korkutma ilmi değildir. Tekrar hatırlatıyorum. Fakat diyorum ki her zaman risk altındayız. 2023 Ekim'de yazdığımızı tekrar hatırlatalım. Hakkımızı, hakikatimizi yaşama kabullenme. Depremsellik bu ülkenin hakikatidir. Gerçekten üzüldüğüm böyle çok şey var sevgili arkadaşlar. Umuyorum ki üst level'da tedbirler alınmıştır. 1999 değil mi? Tutulmalar özellikle hatırlıyoruz yani 99, 2000, 2001'den beri, 2001'den daha büyük bir ekonomik kriz beklediğimi 2022-2023'ten beri anlatıyorum. Umuyorum ki bu bir ulusal harcama, ekonomideki patlak teker, yine söyleyeyim bu şekilde anlatıyorum. Doğal afet sebeple olmaz sevgili arkadaşlar. 99 depremini hatırlıyoruz. Öncesinde tutulma oldu. Türkiye astroloji haritası için çok çok önemlidir. 2025 kapanışıyla keza. Bunu 2024'teki uzun videoda da depremselliğe, kentsel dönüşüme önümüzdeki 3 yıl için çok dikkat çektim. İşte goy goy yapmıyoruz, incik boncuk işte esmalar da 7-7'ler dağıtmıyoruz. O yüzden haberiniz olmuyor birçoğunuzun bu yayınlardan.
Halk arasında düşmanlık ve fanatizm artacaktır. Özellikle 2028 Ekim 2025'ten sonra hapishanelerden haber var diyor. Ekrem Bey'le ilgili umuyorum güzel olsun. 2024-2025 Haziran'da Selahattin Demirtaş'ın da özgürlüğü mü geliyor acaba diye Oğlak Dolunayı ile ilgili yaptığımız öngörüleri hatırlayın. Olabilir. Bakın her an her şey olabilir. Artık o ay bu ay, ay ay çalışıyorum. Dirsek çürütüyorum. Tarih tarih veriyorum. 4, 5, 6 Ekim Ağustos sonunda daha bunları paylaştım. Yakinen takip edenler bilir, takip etmeyen de kendi bilir. İstanbul, Ege, Marmara bu ülke her an risk altındadır. Acayip fırtına dedin ya, biz şu anda yeni girdiğimiz solar return, yani tamamlamak üzere olduğumuz solar return'de hani düşmanını iyi tanı dedik ya sevgili arkadaşlar. Düşmanını iyi tanı dediğimiz yer Merkür Uranüs. Köprüler Eylül ayı itibariyle girdik. Köprülerde tehlike arz eden durumlar bekliyorum. Üzgünüm halat kopmaları, üzgünüm astroloji gösteriyor. Köprülerle ilgili sıkıntılar Karadeniz'den geldi, hatırlayın. Bu ülke her an risk altındadır. Merkür, Uranüs. Ben şu anda YouTube'a geçiyorum sevgili arkadaşlar. Müsait olanları da bekliyorum oraya. Ama bu da burada kayıtlı kalsın. Umuyorum teknolojiyi kötüye kullanmazlar diyorum ve izninizi istiyorum. Müsait olanları YouTube'a bekliyorum. Umuyorum ki piyasalarda sıkıntılı durumlar da beklediğimi her zaman söylüyorum. Panikle satışlar yapmayın. Hele bu önümüzdeki artı 8 ay sevgili arkadaşlar. Yine geçmiş olsun diyecektim ama hemen gelin hemen gelin sevgili Pınar Hanımcığım. Ülkenin üstünde Jüpiter var. Borsa çok iyi değil mi? O uçar bu uçar. Geçiniz diyorum sadece bu işleri sevgili arkadaşlar. Geçin bu boş safsataları. 2022-2021'den beri tekrar hatırlatayım. Lale devri bitmiştir. Büyük ekonomik sıkıntı da var. Hepimiz de hissediyoruz. Ki bu yıl gireceğimiz Solar Return haritası sevgili dostlar, fetih için harekete geçilen, fetih için harekete geçilen yerlere kişilerin kendi sollarını, felaketlerini getirmesidir. Fetih için harekete geçiren yerlerin sonu felakettir. Halk arasındaki düşmanlıktır. 12. evin yani yükselen yöneticisinin 2'de olması mal varlıklarına el konulmasıdır aynı zamanda sevgili arkadaşlar. O Solar Return haritada Venüs-Jüpiter karesi de var, hatırlatırım. Büyük vergiler, ulusal harcamalardır. 8. evdeki Venüs hayli şenlik coşturacak. Cebinizde para olsun. 21 derece Oğlak'la ay 12. ev. Halk karmik evlerden biri değil mi? Zor evlerden bir tanesi. Ya hapishanede, ya tımarhanede, ya hastanede, rehabilitasyon merkezindedir. 21 derece Oğlak ay menzili, cebinizde para olsun. Mutsuzluk kokan da bir. 2024 sonbaharında söylediğimi söyleyeyim.
2000 halk mutsuz, emekli mutsuz. Halk içinde zor, hem de yönetenler içinde zor bir döngüye de geçtiğimizi tekrar yine 2024 sonbaharından beri söylediğim gibi söyleyeyim. Hadi müsait olanlar buyursun gelsin sevgili arkadaşlar. Aynen öyle sevgili Aslı. Öyle. Üzgünüm. Hak edişler. Kim ne hak ettiyse. Kim ne hak ettiyse. 2024 Haziran'da bu videoları yaptık. Para hırsınız varsa kaybedecek paralarınız kafayı yedirtebilir. Geri vites yapın. Artık ne hırsınız varsa diye. Hep inputları verdik değil mi? Umarım sevgili deyip, umuyorum üzücü bir haberle, hastalık sebebiyle ev hapsi olmaz diyelim. Evet sevgili, bugün erken yapacağım. Bugün YouTube'a erken yapacağız. Biz dünya astrolojisi gibi yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Aa, burada bu oldu, burada bu olabilir. 2027 Ağustos 2024 uzun verdiğim videoda da o tarihlere çok dikkat çektim. %75'i İzmir, Ege, İç Ege'den gözlemlenecek bir tutulma geliyor. Size Mayıs ayında da bir rüyamı anlattım. 7.7 ile uyandığımı. Hadi buyurun gelin. Bu da burada kayıtlı kalsın. Kendinize iyi bakın. Büyük toplumsal konulara hazırlıklı olun. Bundan sonra her şey olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet, iyi oldu değil mi? Hadi bugün erken olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.